Herkese merhabalar boğalar. <clears throat> Hoş geldiniz. <clears throat> Sizlerle beraber arkadaşlar yakın geleceğe bakacağız. Duyması gereken mesajlar, haftalık tarot açılımları paylaşıldı zaten. Onları izlemeyi unutmayın. Yükseleninizi de izleyin. Ee, en önemlisi de abone olmayı, beğenmeyi, hype tuşuna basmayı unutmuyoruz her zamanki gibi. Kişisel detaylı tarot açılımı yaptırmak isterseniz bana Gmail'den ulaşın arkadaşlar. Çünkü inanılmaz derecede bir yoğunluk var. Yani fark etmişsinizdir, ses tonumda da bir yoğunluk var. Yani <laughs> bir durgunluk, bir yorgunluk var yani. Ama keyifli oluyor, iyi oluyor. Ee, değişik açılımlar da oluyor böyle. Ee, bana böyle farklı farklı mesajlar uyandıran. Böyle geçiyor hayat. Sizin nasıl geçiyor? Umarım iyi geçiyordur. Evet, şimdi bakacağız. Ee, yakın gelecek için neler duyman gerekiyor? Bir, bir görelim. Neler paylaşılması gerekiyor. Bir açalım şu kartları. Bir kartlara soralım. Bir karalım önce. Bir karıştıralım. Şöyle bir derin karıştırma yapalım şöyle. Bir karıştıralım şu kartları. Öyle değişik kardım ki yani. Neyse. Ben böyle açık kapalı böyle kafama göre yapıyorum yani arkadaşlar, çok takılmayın. Hmm. Ya bu var ya, bu, bu bütün burçlarda var ya. Bu değişim dönüşüm enerjiden bir kurtulamadık ya. Allah kahretsin diyorum ya. Gerçekten. Niye kurtulamadık arkadaşlar bunlardan ya? Kim bağladı bizi böyle? Kim sokan bizi böyle kısa döngüye sokan? Allah'ım ya Rabbim. Şimdi açacağım, bekleyin. Arkadaşlar öncelikle şöyle baktığımız zaman Kılıç Prensi, Tılsım Kraliçesi, Kılıç Üçlüsü, Tılsım Şövalyesi, Kılıç Şövalyesi, Joker, e, Değnek Ası, Değnek Şövalyesi ve değnekler. Şimdi burada asıl konu, başlık mücadele. Uzun süredir mücadele ettiğiniz bir konu var. Sıfırdan başlatamadığın her konuysa bir şekilde sana felaket getiriyor. Yani burada e, sıfırdan başlayamıyor, sıfırdan başlasak da hiçbir şey yolunda gitmiyor diyorsun. Çünkü ben resmen ya aldatılıyorum ya aldanıyorum ya yalan dolan, artık yeter diyorsun, yetti. Ve bu e, buna karşılaşmadıysan yakın zamanda Bu artık seni öfkelendiren, bu kızdıran insana haddini bildireceksin. Çünkü seni üçüncü konularla rahatsız edecek, seni üzecek, sana yalan söyleyecek, hava enerjileri gelmiş. Bak burada da hava enerjileri var ve bu insan e, seni e, bir şekilde böyle dik duruşundan dolayı bir şekilde sana sinirlenecek. Diyeceksin ki ben gidiyorum artık, sıfırdan başlatamıyoruz. Yani bak Joker ters. Hani sıfırdan başlayamıyoruz. Seninle ben yeni bir hayata da bir şekilde keşfetmek istemiyorum. Zaten sen yeterince kendini keşfettirdin bana. Üçüncü konularla zaten beni mahvettin. Kısa döngüye soktun, yine aynı şeyleri yaptın. Yine kandırdın beni ya da bir şekilde beni kırdın. Ben belki de bunu beklemiyordum senden. Seninle tekrardan böyle sıfırdan başlayabileceğimizi düşündüm dediğini duyar gibiyim ama e, yani ben artık lanet ettim. Artık kendi hayatım için mücadele edeceğim. Kendi maddi manevi huzurumu kendim sağlayacağım diyeceksin. Çünkü bu üçüncü konulardan yor, yani yoruldunuz artık, yeter diyorsunuz. Artık illallah ettiniz yani. Ve size bir şey söyleyeyim mi? Bak burada tılsım kraliçesiyle tılsım şövalyesi var. Bu ne demek biliyor musun? Ee, daha ikiz alev ruh eşinle karşılaşmadın ve karşılaşacaksın demek. Sana bir teklif gelecek. Bak sen bu teklife bakıyorsun. Sana bunu getiriyor. Görüyor musun? Ve sana bir şey söyleyeyim mi? Mükemmel bir teklif. Reddedemeyeceğin bir teklif. Sen bunu istesen de istemesen de bu red-, yani bu teklifi reddedemezsin. Çünkü e, öncelikle bu insanın sözü söz değil. Bu seni kıran kişi seni öfkelendirecek, iletişim kopukları, tartışmalar yaşanacak, kavgalar yaşanacak. Sen duruşunu sergilemek zorunda kalacaksın. O üçüncü konularla da bir şekilde halletmek zorunda kalacaksın. Ve sonrasında artık böyle arzuyla, tutkuyla yeniden kendi hayatına giriş yapacaksın. Böyle sana değnek ası uzatan birisi var. Bazılarınızın öncelikle ateş enerjileri ya da toprak enerjileri hayatına girebilir. Böyle dank diye girebilir yani. Burada arzuyla, tutkuyla bir şekilde hayata tekrardan böyle elinizden tutacağı, bir o kadar size hayata yine bir şans sunacağı, böyle ateş enerjilerinde olacağınız, bir o kadar böyle duygusal olarak iyi hissedeceğiniz, böyle tutkuyla işe başlayacağınız, yeni bir işte çalışabilir ya da işinizle alakalı bir düzeltme yapılabilir. Burada artık böyle bir mücadeleyi vereceksin ama kendin için, hayatından zevk almak için, tadını çıkarmak için. Bir o kadar kendi işinin başında çalışmak, mutluluğunu sağlamak. Önemli olan konu ne olacak biliyor musun? Ya yeni enerji ya da bir şekilde kendi lüks hayatın, parasal, para konuların. Parasal anlamda iyisin. Maddeler olarak, maddesel konularda hiçbir sıkıntı yok ama birisi seni üzecek. Biri seni üzdükten sonrasında zaten hayatın nasıl bir lüks yaşanacağını anlayacaksın yani. Diyeceksin ki yeni bir partner lazım. Yeni bir iş lazım ya da bu işi büyütmek lazım. Belki de eline yüklü bir para geçecek, miras kalacak, bir şekilde böyle bir işin tutacak, para gelecek. Yani böyle kendi başına oturmuşsun, düşünüyorsun ama kendi işin başındasın. Lüks bir hayat, refah, böyle fresh, huzurlu bir ortama geçiş yapacaksın.
Sen uzun süredir zaten bu kısır var ya, bu kısır, kısır diyelim biz buna. Gerçekten kısır diyelim buna. Ben buna kısır demek istedim. Bu kısır var ya, bu kısır. Bu kısır yüzünden sıfıra, yani sıfırdan başlayamıyormuşsun zaten. Bu kısır yüzünden ama bu sana hava enerjisindeki bu insan. Yani sana böyle belki dik duruş sergiledi. Dedi ki ben seni kurtaracağım, ben seni mutlu edeceğim, ben sana bunu yapacağım, edeceğim. E, e nerede? E bu ne? Bu ne bu? Bu ne? Bu hayal kırıklığı ne peki? Bu kısır bir hayal kırıklığı. Bunu boş ver ya. Boş ver bunu. Ya her zaman e, şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Tamam, affetmek büyüklüktür ama yani affetmek de yani beş on kere olmaz yani. beş on kere affetmezsin. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Mücadele edeceksen kendin için mücadele et. Ben siz, sizden tarafım ya. Ama kartlar da sizden taraf. Hani e, şimdi bana erkek düşmanı demeyin. Erkek düşmanı değilim. Ama burada bir haksızlık eden birisi varsa bak onun düşmanıyım. Onun düşmanıyım. Çünkü e, bu insan tartışmalar çıkararak seni kötü etkiliyor. Senin modunu düşürüyor. Yani sen keşfetme isteğinde bile değilsin. Yani bu insan senin keşfetme arzunu da bir yiyip bitiriyor. Hani böyle yenilik yapamıyorsan, hayatına tecrübe katamıyorsan bu insan yüzünden sen bu insanı tecrübe etmişsin uzun süredir. Hayatı tecrübe edememişsin. Ki yani seni kurtaracak bir değnek şövalyesi ya da tılsım şövalyesi geliyor. Çoğunuzun yüzde elli yüzde elli belki de. Ve burada tılsım şövalyesi nedir biliyor musun? İşte, işinde çalışır, para getirir, evin huzurunu sağlar, sözüne güvenilir. Ve e, ağırdan gelir ama ağırdan gelir ama sözü yılları alır. Asırlardır sana verdiği sözü tutar. Tutmak için elinden elinden geleni yapar. Toprak elementini taşır. Toprak burcu elementinde, yükseleninde ya da burcunda, yükseleninde ya da burcunda böyle ateş enerjileri, toprak enerjileri olan birisi var. Bu kişiler size adım atacak. Böyle arzuyu, tutkuyu hissedeceğin sana serenatlar, güzel bir ilişki başlatabilir. Bakın bu insanla evlenebilirsin bile. Sana evlilik teklifi bile getirir. Belki de ee, böyle senin kalbini kıran birisi varsa, aldatmayan, aldanma durumlarıyla seni karşılaştırmayan bir enerji de varsa, bu sıfırdan başlatma olayını gerçekleştiremediği için de belki de seni mutlu edemediği için de belki de bu sefer sözünü tutup gelen de biri olabilir. Bu da olabilir yani. Hikayeler farklı. Ama çoğunuz bence kendi yoluna gidecek. Çünkü e, uzun süredir Sıfırdan başlangıç yapamıyorsunuz yani. Ama karşı taraf mücadele edecek diyor. Mesela bu senin kalbini kıran insan telafi için gelebilir. Bakın gelmeyecek enerji değil. Gelebilir ama çoğunuz için ben yeni bir enerji, bir yeni ikizlerle ruh eşi bağlantısı görüyorum. Ve sizler kararsız kalacaksınız. Yeniyi mi seçsem, eskiyi mi seçsem? Bak dengesizlik. Dengede duramıyorsun, karar veremiyorsun, kararsızlık var. İkili vakitlerde bir seçim e, yapmanız gerekecek ve bununla beraber böyle parasal anlamda çok iyi olacağınız, yeni bir iş değerlendireceğiniz, parasal anlamda çok şanslısınız, oynayacaksınız, bildiğiniz, oynayacaksınız, iş olabilir, aşkla alakalı bir karar verme durumu gelecek. Bununla beraber üçlü vakitlerde artık kararınızı vermiş olacaksınız ve kendi yolunuza gideceğiniz ve burada sanki önünüze bakacağınız yeni bir yelkene ufuk açma var arkadaşlar. Yeniyi tercih edeceksiniz. Hepiniz yeniye gidecek. Ee, kendi işinin başına geçeceğin, artık böyle parlak fikirlerin e, olacağı, artık böyle hayatı daha güzel keşfedeceğin, yaratıcılığını kullanabileceğin, e, böyle insanların senin konuşacağı, hayatını konuşacaklar. Yani ne yaparsan, ne ekersen, ne biçersen, ne iş kurarsan, iş kurabilirsin. Ee, böyle çok güzel tutkuyla e, böyle enerji gördüm. Ee, bir o kadar da böyle e, uzun süredir biraz adaletsizlik devam edebilir. Yani hak ettiğin durumla alakalı bir gelişme yok. Ee, bir adaletle alakalı durum varsa biraz daha devam edecek. Oradan bir yanıt gelmiyor. Oradan bir yanıt gelmiyor ama bir adaletsizlik var bak. Sana adaletsizlik yapılmış, bunu unutma. Yani burada adaletsiz davranan kişi de bence eski. Ve bu uzun süredir bir şekilde seni bekleten enerjim, bilmiyorum. Sana mesela dedi ki yeniden başlayacağız. Yeniden çok güzel bir hikaye yazacağız. Şunu vereceğim, bunu edeceğim dedi. Ama yapamadı. Demek ki bunu sen kendi kendine yeni bir enerjiyle başaracaksın. Ee, burada bir adaletsizlik var zaten. Bunu çevrendekiler yapıyor olabilir. Etraf, iş bir şekilde gözüküyor. Ama çoğunuz yeniyi tercih ediyor ve bir kartı geldi. Ne istersen, neyi dilersen olacak. Dileklerin gerçek olacak. Niyetlerini yazmayı unutma, defter tutmayı unutma. Bir şekilde böyle dilek çalışması yapabilirsin, niyet çalışması yap. Çünkü bu zamanlarda dileklerin çok gerçekten de kabul olduğunu göreceksin, tanık olacaksın. İnanılmaz bir enerjiniz olacak. Ve her şeyi lütfen yüklenme, her şey için savaşmaya kalkma, her şey için kendini yorma. Ee, yani burada ne olursa olsun kendini yorma. Çünkü kendini iyi hisset ki hayatındaki enerjiler de iyi gelebilsin. Çok fazla hayal dünyasına kaçma. Ee, çok seçeneklerin olabilir. Bir şekilde böyle değerlendireceğin durumlar olacak. Biraz dikkat et. Yani çok hayal dünyasına uçma der bu kart. Ee, çünkü mücevher zannettiğin yılan çıkabilir. Yani belki de civciv zannettiğin ejderha çıkar. O yüzden e, gerçekçi git, gerçekçi ol, gerçekçi şekilde biraz bak hayata diyor. Ama e, bu yeni sayfa açma olayı da o düşündüğün hava enerjisiyle olmayacak.
Başlatamayacak o yeni hikayeyi. Ya değişir enerjiler dersin ama yok. Hava enerjileri tamamen gidiyor. Bilginiz olsun. Yeni enerjiler geliyor. Toprakla ateş enerjileri sizin için hakim. Ben öyle gördüm. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, sizin açınız bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Yükselen burcunu da izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın. Kişisel detaylı tarot açılımları için bana lütfen Gmail'den yazın arkadaşlar. Ee, randevularımız hala devam ediyor. Ee, bu konuda size yardımcı olabiliriz. En önemlisi de abone olmayı, beğenmeyi, hype tuşuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.